Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere elli aboneye özel hem oga oda tövbe tövbe hem oda vlogu hem de sürpriz hem de bam hem de monitör açılımı. Evet, hem oda vlogu yapacağım bugün hem de monitör açılımı yapacağım. Evet, isterseniz önce şu monitörü ben şuraya masaya koyayım bakın. Gariban masamda her şeyim var. Ama oynayamıyorum. Ee, bunu siz şimdi şöyle bir Allah. Evet bakın. Nasıl oldu? Bence mük. Bence de mükemmel oldu. Bak bak. O zaman başlıyorum. Ya kamera olmadı da neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz şimdi bakın. Kısa izleyeceksiniz. Ben bunu hemen bir kutudan çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda kutudan çıkardım bakın. İçinden bunlar çıktı böyle. Kutuyu da şuraya atıyorum. Kutusu burada duracak. Gördüğünüz üzere bakın. Şimdi ilk olarak bir monitörümüzü açalım. Ben sizi nasıl sabitleyebilirim? Allah. Vantilatör kablosuna takıldı ayağım ya. Şuraya koyalım. Aynen. Güzel oldu. Allah. Ben şimdi şunları bir atalım. Şöyle. Bunları bir alalım. Oo, monitörümüz. Monitörümüz burada. Bu arada videoda sponsorluk yok he. Yanlış anlamayın. Hani marka falan var ama sponsor değil. Şuna bakın. Monitörüm. Wow. Aa, içinden H D M I çıktı. Evet, şimdi ayaklarla başlayalım. Şimdi şu iki parçayı sanırım şuraya birleştiriyoruz. Ee, bir, bir, birleştiriyoruz. Birleştiriyoruz oğlum ya. Bir şey mi var ki? Aa, bir dakika. Arkadaşlar bu sanırım buraya... Allah Allah. Bu nasıl bir şeymiş ya? Şöyle yapsam. Arkadaşlar bu olmuyor. Olmuyor. Dolandırıldım mı?
Dolandırıldım sanırım. Arkadaşlar harbiden dolandırıldık ya. Ya olmuyor bu. Oha. Arkadaşlar yaptım. Yaptım vallahi yaptım arkadaşlar. Bunun için tam olarak bir milyon şaka şaka. Ee, gördünüz şunu şuraya takalım ve arkadaşlar hazır. Ben şunu bir masama koyup geliyorum. Arkadaşlar mükemmel hallettim bakın. Bakın nasıl oldu. Mük mük. Ben bunu nasıl kullanacağım ki? Neyse. Ee, buradan şimdi bir tane bundan aldım. H D M I çıktı. Ama benim H D M I'm var zaten. Bu farklı bir şey sanırım ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey bakacağız şimdi. Nereden açacağım? Evet. Bu ne oğlum? Oha bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ben bu, bu bir takıp geliyorum bu kabloyu. Arkadaşlar hallettim. Her şeyini taktım. Bakın. Ben arkadaşlar arkadaşlar düşüyor. Arkadaşlar hallettim. Bakın. Artık monitörümüz çalışıyor. elli abone özel konfeti olayını da bu videoda yapamayacağım. Bugün işte dışarıdaydım. Bu elemanı almaya gittim. O yüzden olmadı. Başka videoya yarın falan yaparım. Bu arada abone olmaya devam edin. yüz, yüzüncü abonede kim bilir belki farklı bir sürpriz yaparım. Yani kim bilir. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.